Evet, geçen hafta önemli bir galibiyet aldınız. E, Bu devam edecek mi dersin? Bu, bu hafta da Yatağan maçı var.
Yani, ya biz hafta hafta bakmaya başladık artık maçlarımıza. Yani bu hafta da Yatağan maç var, önemli maç. Yani bugünden itibaren kendimizi kapattık artık tamamen. Galibiyete odakladık artık tamamen.
E, Yatağan'da güçlü bir takım. Onunla ilgili olarak neler söylemek istersin? Kolay değil maç.
Ya bizim için hiçbir maç kolay değil zaten. Yani bu bizim gruptaki takımlar hepsi birbirine eşdeğer olduğu için biz de rakiplerimizi bilerek ölçerek sahaya çıkıyoruz. Ona göre istediklerimizi yapmaya çalışıyoruz zaten.
Uyum sürecini atlattıktan sonra daha iyi olmaya başladı değil mi? Belli bir zaman geçtikten sonra takımda öyle bir süre sorun vardı.
Evet. Ya uyum, uyum sürecini şimdi yavaş yavaş takımımız genç bir takım olduğu için uyum sürecini hepimiz bekliyorduk zaten bunu. Ama bir hafta ama iki hafta. Yani bu bizim için biraz uzun sürdü ama şimdi yavaş yavaş toparlamaya başladık Allah'ın izniyle. Şimdi daha iyi olacak inşallah.
İlerleyen haftalarda daha iyi sonuçlar bekliyoruz.
İnşallah.
Peki, teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.